Herkese merhaba. Bugün sizinle Karaca Quick and Safe'de sarma pişireceğiz. Daha önce bir video daha çekmiştim. Sarma ve dolma pişirdiğim bir video. Fakat o videonun sonu bir türlü çıkmamış. Kaybolmuş, kesilmiş, bir şeyler olmuş. Bir tek başı görünüyor. Bugün inşallah baştan sona hepsini size anlatacağım. Şimdi öncelikle herkes kendi tarzında sarmasını sardı. Tencereye yerleştirdi. Benim iki yaprağım kaldı. Onu da üstlerine serdim. Ben sarmayı çok pişmiş sevdiğim için üzerini azıcık geçecek kadar su koyacağım ve sarma taşımı kullanacağım. Sarma taşı kullanılır mı kullanılmaz mı çok kafamı karıştırmıştı ilk yaptığımda. Sarma taşı kullanmadan yaptım çünkü düdüklü olduğu için o taşın kırılacağını düşündüm. Fakat sonra koyarak da yapabileceğimi öğrendim ve sarma taşımı kullanarak yaptım ve bence öylesi daha güzel oldu. Bu arada ben sarmayı da dolmayı da çok pişmiş severim. Eğer siz çok pişmiş sevmiyorsanız kullanmanıza da gerek yok bence. Hadi başlayalım. Suyumuzu koyalım, sarma taşımızı koyalım. Suyumu koydum. Gördüğünüz gibi tam sarmaların hizasında koydum. Şimdi sarma taşını koyduğumda birazcık daha su yukarı çıkabilir. Evet, sarma taşımızı da koyduk. Ocağa alalım. Önce kapağını kapattım ve program 1'e getireceğim. Bakın şöyle program 1'e getirdim. Bu arada kullanma kılavuzunda sarma için 6 dakika pişirme süresi veriyor. Fakat 6 dakika bana asla yetmez. Çünkü ben bu videonun başında da söylediğim gibi çok pişmiş severim sarmayı. Bakın şurada göstereyim. Yaprak sarması program 1'de 6 dakika gösteriyor. Fakat ben 15 dakika pişireceğim. Hadi ocağa alalım şimdi. Ocağa aldım, altını yaktım. Gördüğünüz gibi program 1'de. Şimdi kaynamaya bırakacağım. Kaynadığı zaman şuradaki yeşil renk yukarı doğru çıkacak. Bu yeşil rengin yukarı çıkması demek sarmanın kaynıyor anlamına geliyor. O zaman altını kısıp dakikamızı tutacağız. Hadi bismillah diyelim. Fatma Hanımızın eli değsin. Evet, gördüğünüz gibi yeşil taraf yukarı çıktı. Kaynıyor demek bu. Ocağımızın altını kısıyoruz. Saatimize bakıyoruz. Saatimiz 11.58. Tam 15 dakika sonra kapatıyoruz. Tam 15 dakika oldu. Sarmamızın altını kapatıyoruz.
Şöyle altını kapattım. Şu yeşil kısım aşağı tamamen inince, yani basınç bitince kapağını açıp göstereceğim size. Evet, gördüğünüz gibi yeşil renk tamamen kayboldu. Şimdi yavaşça çeviriyorum. İçinde kalan basınç varsa o da çıksın diye, fakat pek bir şey kalmamış gibi. Evet, hiç basınç kalmamış. Tamamen çevirdim. Free'ye getirdim. Şimdi kapağını açıyoruz. Açtık kapağını. Eğer benim gibi sarma taşı koymakta endişe duyuyorsanız bu tencereye, artık korkmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmamış. Şimdi bunu sıcak olduğu için peçeteyle alıyorum. Of, çok sıcak. <laughs> Peçete de yetmedi. Farklı bir şeyle almayı deneyeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle güzelce kaldırayım. Lokum gibi piştiğini düşünüyorum. Hadi gelin tadına bakalım. Artık piştiğine göre normal cam kapağını takıyorum. Gördüğünüz gibi harika. Çok güzel pişmiş. Ben çok beğendim. Deneyeceklere afiyet şifa olsun.